Selam arkadaşlar. Her şey nasıl yapılır kanalımda bugün size güneş panellerinden telefon şarj cihazının nasıl yapılacağını anlatacağım. Şu küçük panelleri birleştirerek yapacağım bunu. Bu panel 6 volt 1 wattlık bir güneş paneli. Işığı yaklaştırıp göstereyim. Şu şekilde. Arkasında ölçüsü yazıyor. 11 santim 6 santim artı ve eksi burada ayrı şekilde belirtilmiş. Bu 6 volt 1 wattlık bir güneş paneli telefonunuzu şarj etmek için yaklaşık 2 amperlik çıkışa ihtiyacınız var. 2 amperlik çıkış elde edebilmeniz içinse bu panelden 12 taneye ihtiyacınız var. Bunun hesabı da şöyle basitçe şu şekilde yapılabilir. 6 volt 1 wattlık güneş panelleri, yani 12 tane paralel bağlarsak, yani paralel bağlama şu şekilde. Artıla bütün artılar birbirine, bütün eksiler birbirine ve artı eksi çıkış şeklinde bağlanırsa 6 volt 1 watt oluyor. Eğer 12 tane panel birbirine bağlanırsa wattları topluyoruz. Yani 12 watt oluyor. 12 wattı da 6 volta böldüğümüzde 12 bölü 6'dan 2 amper elde ediyoruz. Ama şöyle bir, tabii bu ideal durumlar için geçerli. Arada kablolar olduğu için ve güneşin her zaman %100 performans vermeyeceğini düşünerek 2,5 amperlik bir sistem kuracağız. 16 watt 2,5 amperlik bir sistem. 16 watt 6 volt 2,5 amper. Yaklaşık 2,5 amperlik bir sistem. Bunda da mantığımız şu olacak. Bu panelden elde edebileceğimiz enerji miktarını, verimini %80 olarak belirleyeceğiz. Yani %20'lik bir kayıp kabul edeceğiz. %20'lik kayıp da şu şekilde olacak. 2,5 amper elde edecek şekilde bir sistemimizi tasarlayacağız. Daha sonra %20'lik kaybı düştüğümüzde 2 amperlik bir buradan elektrik üretmiş olacağız ve bunu telefonumuza aktaracağız. Şimdi bu projede kullanacağımız şeyleri size anlatacağım. Dediğim gibi 6 volt 1 wattlık güneş panelleri. Benim kullandığım boyut 11 santime 6 santim milimetre cinsinden yazıyor arkasında. Bu panellerden 16 tane kullanacağız ve hepsini birbirine paralel bağlayacağız. Bağlantıları yapabilmek için bir adet lehim aleti, lehim tabancası. Adına her ne diyorsanız artık. Lehim teli. Bunu kaliteli bir tel olarak seçmeye dikkat edin. Çünkü yapacağınız şeyin ömrünü arttıracaktır ve elektrik kaybınızı azaltır. Maket bıçağı.
Ve şimdi burada görmüş olduğunuz şu sistemi bir açıklayayım size. Burada gördüğünüz 4 tane güneş panelinin birleştirilmiş hali. Üzerinde jelatinler hala duruyor, çalışırken çizilmesin diye sökmedim. Bunun arkasını göstereyim size. Bu arkası şu balsa ağacını panellere bali ile yapıştırdım. Bali istesem sökebileceğim bir yapıştırıcı. Çok sert bir yapıştırıcı değil, esnek bir yapıştırıcı. Bu panellerin az da olsa bu şekilde oynayabilmesine sebep oluyor. Yardımcı oluyor diyelim daha doğrusu. Arkasındaki de balsa ağacı 6 mm kalınlığında. Balsa ağacını maket ağacı olarak bulabilirsiniz. Maket yapımı için malzeme satan yerlerde bulabilirsiniz. Mimarlık öğrencilerinin sıkça kullandığı kırtasiyelerde bulabilirsiniz. O şekilde çok hafiftir. Gerçekten çok hafiftir. Ama boyuna göre, yani liflerinin yönüne doğru çok sağlamdır. Tırnağınızla bile ezebileceğiniz kadar, şöyle göstereyim. Hemen tırnağınızla iz çıkarabileceğiniz kadar yumuşaktır. Ama düzgün şekilde kullanabilirseniz hem hafif hem sağlam bir malzeme elde edersiniz. Şimdi mantık şu. 4 tane güneş panelini alalım buradan. 4 tane güneş paneli var. Bunu en verimli şekilde nasıl kullanırız diye düşündüğümde şu şekilde karar verdim. Ve 4 tane güneş panelini arkalarına balsa ağaçlarından iskelet yaparak yapıştırdım. Malzemelere devam edelim. İkişer metre iki farklı renk kablo. Bir artılara bağlamak için, bir eksilere bağlamak için. Başka söylediğim bir şey kaldı mı? Söyleyeceğim bir şey. Şu anlık yok. Şimdi bunlardan başlayacağız. Önce bu dörtlü grubu oluşturduktan sonra bakın burada da yazıyor. Eksiler, artılar şu şekilde. Dış taraftakiler artı uçlar, iç taraftakiler eksi uçlar. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Bütün dış taraflardan, şu bütün dış taraflardan kırmızı kablolar geçecek. Yani artı kablolar. Bütün şu dış taraftan da artı. Bütün iç taraftan eksi kablolar geçecek. Eksi kabloların rengi de sarı olacak. Şimdi bu kısımdan sonra bir de göstermem gereken şu var. Şu parçayı da göstereyim size. Bunu elektrikçilerde dişi USB olarak sorabilirsiniz. USB'nin giriş kısmı yani. Bunu da en son çıkış kısmına, şu köşedeki çıkış kısmına bunu bağlayacağım. Ve bu tabii ki şu şekilde kapatılıyor. Çıkış kısmındaki kabloları bir ucu artı bir ucu eksi olmak üzere bağlanıp kapatılacak. Bu şekilde. Şimdi kilitleneceği için tam kapatmıyorum. Bu şekilde kapatılacak ve bildiğimiz telefon veya işte artık USB ile ne şarj etmek istiyorsanız onun şarjına dönüşecek.
Şimdi artık lehimleme kısmına başlayabilirim. Kısmına geçmeden önce bahsetmek istediğim bir nokta daha var. Şimdi bunu tabii ki şu şekilde göstereyim. Bunu taşırken bu şekilde birleşik durmayacak tek bir panel gibi. Çünkü ben bunu aslında sırt çantama takabilmek için veya işte kampa gittiğimde, pikniğe gittiğimde vesaire kullanabilmek için yapıyorum. O yüzden bunun bir miktar katlanabilir olması lazım ki taşınması kolay olsun. Şimdi şu şekilde olacak. Şöyle aralıkları göstereyim size. Bu iki taraftaki aralıklar az olacak ve ortadaki aralık çok olacak. Sebebi de şu. Bunun katlanması şu şekilde olacak. Kullandığınız ve işiniz bitti diyelim. Bu panel bu tarafa katlanacak. Bu panel bu tarafa katlanacak. Ve en son bu da bunun üzerine katlanacak. Kalınlığı yaklaşık işte 150 sayfayı geçmeyecek bir kitap kadar. 100 sayfalık, 120 sayfalık bir kitap kadar bir kalınlığı olacak. Bu bitmiş hali tabii ki buraları arkasına lehimler yapıştırıldıktan sonra, lehim yapıldıktan sonra kumaş yapıştırılacak. Açılışı da şu şekilde olacak. Gözünüzde canlandırmanız için. Bu şekilde açılacak. Buralar tek kat olduğu için, tek katlama olacağı için daha az boşluk kalacak. Burada iki panel iki taraftan katlanacağı için daha fazla boşluk olacak. Bunun da mantığı bu. Şimdi lehimleme aşamasına geçiyorum. Tekrar yakından göstereceğim lehim yapacağım yerleri. Ortadaki eksiler ortada buluşuyor bu şekilde. Eksilere sarı kablolar lehimlenecek. Şu iki nokta birbirine, şu iki nokta birbirine ve ortasında da bir sarı kablo olacak. Aynı şekilde diğer tarafta, dış taraflarda şu şekilde bir burada kırmızı kablo, diğer tarafta da bir kırmızı kablo. İkisi birleşecek. Bunun paralel bağlamayla bunun seri bağlanması arasındaki farkı da lehimledikten sonra size kısaca açıklayacağım. Tabanca kullandığım için şu şekilde basıp bir süre beklemek gerekiyor. Klasik tabancalar gibi değil. Eski bir model ama kullanışlı. Biraz ısınmasını bekledikten sonra evet, şu anda eridi. Evet, şu anda iki eksi noktasını birleştirdim. Devam ediyorum. Evet, bu da tamam.
Şimdi araya sarı kablosu. Bir tamam. İkincisi de tamam. Şöyle yakından gösterelim aydınlık şekilde. İlk sarı kabloyu yaptım. Şimdi devamını yapacağım. Bu kısmı da sıkmamak için sizi hızlandıracağım. Şimdi lehimle çalışırken gördüğünüz gibi çok fazla buhar çıkıyor. Aslında bu buharı solumak zararlı. O yüzden lehim yaptığınız ortamların iyi havalandırmasına da dikkat etmeniz lazım. Yani sürekli tabii ki yani hobi olarak bu işi yaptığınız zaman, ara ara lehim yaptığınız zaman belki kalıcı bir sıkıntı yaşamazsınız ama sürekli artık bu işi yaptığınız zaman bu sefer bu buharı solumak zarar verir. O yüzden en azından bir 5 dakikada bir, eğer tabii kışın değilse hatta kapıyı açık bırakarak oda kapınızı veya balkon kapınızı yapmanız bu işi daha iyi olur. Aslına bakarsanız bu lehim tabancasını ilk defa kullanıyorum. Genelde klasik kalem şeklinde olan lehim aletlerini kullanırım. Bu sefer bunu denemek istedim. Oldukça da kullanışlı. Tetik mekanizması sayesinde istediğiniz zaman başlatıp bitirebiliyorsunuz. Ve kullanışı da kolay. Biraz ağır tabii ama ağır olması da aslında bir avantaj. Çünkü hassasiyet sağlıyor yaparken. Bu işi yaparken. Son dördüncü panelin, dördüncü dörtlünün orta kısmını lehimliyorum. Şimdi güneş panelleri şu şekilde göstereyim. Güneş panelleri çok nazik olduğu için her ne kadar bu üst kısmı plastik camla kaplanmış olsa da arka tarafları çok aslında korunaklı değil. O yüzden arka taraflarında özellikle lehim makinesiyle çalışırken, lehim aletiyle çalışırken o yüzden sıcaklığa dikkat etmek lazım. Çok fazla ısıtmamaya veya lehim çok düzgün yapacağım derken orada aslında sıcaklıktan hasar vermemeye dikkat etmek lazım. Çünkü lehim yüksek sıcaklık üretir.
Ve lehimi eritmek için ve bu kristaller o sıcaklıktan zarar görür. Orta bağlantılar bitti. Şimdi sırada dış kırmızı bağlantılar var. Şu kırmızılar. Birbirlerine bağlamadan önce, dörtlü parçaları birbirlerine bağlamadan önce kendi içlerindeki bağlantıları bitirip ondan sonra birbirlerine bağlayacağım. Çünkü öyle kullanmak daha kolay olacak. Tekrar başlayalım. Bu sefer kırmızılar. Tabii hazırlık aşamasını ben biraz atlayarak geçtim. Kabloların ucunun açılması kısmını atladım. Bunu hepiniz, yani bu işi deneyecek olan herkes bu işi rahatlıkla yapabilir zaten diye düşündüm. Biraz hesaplarken uzun bırakmıştım. Biraz uzun geldiğini fark ettim. Birazcık kısaltacağım bunları. Ki aradaki kablo miktarı mümkün olduğunca az olsun. Aslında kablo sıkıntım olduğundan değil. Ne kadar az kablo kullanırsanız bu kabloların buradan ilerlerken, elektriğin bu kablolardan ilerlerken yaşayacağı kayıp miktarı o kadar az olacaktır. O yüzden birazcık işi uzatacağım aslında. Güzel. Tam olarak yapmak istediğim şey buydu. Dümdüz duruyor kablo. Bu şekilde. Şimdi kabloları düzelteceğim. Şimdi dörtlülerin bütün kendi içlerindeki bağlantıları bitti. Şimdi her dörtlüyü eksilerini birbirine bağlayacağım. Bunun için de 3 tane kablo. İkisi kısa, birisi uzun. Uzun olan ortası için, kısa olanlar da şu kısımlar için olacak. Şu noktaları birbirine bağlayacak. Bu o uzun olan bu tarafı. Yani bütün eksi çıkışlar birbirine bağlanmış olacak bu şekilde. Şimdi bunların lehimlerine başlayacağım.
Şu anda bağlantılarımız tamam. Yani ara bağlantılarımız tamam. Şu an gördüğünüz gibi bütün eksiler birbirine bağlı, bütün artılar birbirine bağlı. Şu eksi ve şu artıdan birer çıkış kablosu lehimleyip onu da nerede? Onu da bu USB çıkışına bağladığımız zaman basitçe bu işlem bitmiş olacak. Geriye sadece makyaj kısımları kalacak. Devam ediyorum şimdi. Bütün lehim işlerini bitirdim. 16 tane paneli birbirine bağladım. Videonun başında da bahsetmiştim. Bu panellerin tanesi 6 volt 1 watt. 1 wattlık güç üretiyor. 6 volt gerilimi var. 16 tane paneli birleştirdikten sonra şu son iki çıkış kablosu, şimdilik şu parçayı göz önünde bulundurmayın, yok sayın. Şu sarı ve kırmızı artı ve eksi uçlarına direkt olarak bu parçayı bağladım. Yani USB'nin karşılığı olan parça. Bunu direkt bağladım ve güneşe koyduğum zaman, hatta bunu da Likya yoluna gittiğimde test ettim. Çünkü burada çok yoğun bir hazırlık sürecim vardı. Test etme fırsatım olmadı. Orada parlak güneş altında test ettiğimde telefondaki ampermetre uygulamasında yüksek voltaj uyarısı verdi ve şarjı kesti. Şimdi ben de bunu araştırdım, bunu nasıl düzeltebilirim diye. Şöyle bir parça buldum. Bunu göstereyim size birazcık yakından. Şöyle bir parça buldum. Bu parçaya voltaj regülatörü deniyor. Bu parça, bu paneller ne üretirse üretsin, buradan USB'den sizin alacağınız değer 5 volt 1 amper çıkış sağlıyor. 6 voltla 20 volta kadar giriş, 6 volttan 20 volta kadar giriş yapabiliyorsunuz bu küçük devreye. Bunu ben internet üzerinden aldım. Fiyatı 20 lira civarında şu anda. Böyle bir işi yapıyorsanız bunu almanızı tavsiye ederim. Çünkü yüksek voltaj uyarısı aslında güzel bir uyarı değil.
Benim telefonum eski olduğu için ben riski aldım ve denedim ama yeni telefonlarda bu sıkıntı yaratabilir. Bunu direkt bu parçayı alıp yaptığınız sisteme eklemekte fayda var. Hiç sıkıntısız şekilde çalıştı. Bunu yaptıktan sonra az önce balkonda da test ettim. Test videosu çektim. Onu bunun sonuna ekleyeceğim. Hiçbir fark yok. Bu karışık göründüğüne bakmayın. Altında iki parça, iki tane nokta geliyor. İki tane noktalı şurada sarı ve kırmızı şekilde görünen. Artı ve eksi kablolarını burada gösterdiği şekilde bağlıyorsunuz. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ondan sonra direkt olarak USB kablosunu takıp çalıştırıyorsunuz. Güneşe koyup direkt olarak çalıştırıyorsunuz. Bunun sonuna dediğim gibi test videosunu ekleyeceğim. Test videosunda da hangi değerlere ulaştığımı basitçe açıklayacağım. Bu kadar. Evet, şu an bitmiş hali bu şekilde. 16 tane 6 volt 1 wattlık güneş panelini birbirine bağladım. Bununla telefonu şarj edeceğim şimdi. Test olarak bu videoyu çekiyorum. Şurada voltaj regülatörü var. Üzerinde. Küçük bir parça. Üzerinde USB girişi de var. Çok direkt güneş alan bir yer değil. Akşamüstü saati zaten. Öğleden sonra. Daha doğrusu. Şimdi takalım. Evet. Arada bir başka bir bağlantı yok gördüğünüz gibi. Şöyle. %48. Ben bu videoyu çekmeden önce biraz kendi telefonumda denedim. Yaklaşık şöyle bir değer verebilirim. Parlak güneş altına koyduğumda 2 dakikada %1 şarj ediyor. Yani bu hesapla yaklaşık 3 saat içerisinde 2 dakikada %1, %1'den biraz daha fazla ama gözle takip ettiğinizde %1 kadarını fark edebiliyorsunuz. Tekrar göstereyim şuradan. Şarj oluyor diyor. %49. Şu an parlak güneşte değil. Parlak güneşte değil. Ona rağmen şarja devam ediyor. Şarjda bir sıkıntı yok. Bu şekilde. Testimiz bu şekilde.